Aç gözlerini. Aç gözlerini kızım, ne oldu sana? Beni millete rezil mi edeceksin?
Anne aç gözlerini. Anne ne oldu sana?
Ne ettin kızım, ne ettin?
Dur ona bir şeyler yap.
Bebelerine de mi acımadın?
Anne ne oldu sana anne?
Ah.
Anne.
Yarın her zamankinden dikkatli olmalıyız Dilaver. Gözümüzü dört açmalıyız.
Kızım ölüyor. Allah rızası için koşun.
Hastayı hemen sedyeye alın. Nesi var hastanın?
Canına kıymış.
Nasıl, ilacı falan mı içmiş?
Boş ilaç kutuları vardı.
Anne aç gözlerini anne.
İlaç içmiş.
Hastanın hemen midesini yıkamamız gerekiyor. Tedavi için ne ilaç içtiğini öğrenmekte fayda var. Getirebilir misiniz lütfen?
İlaçlar evde kalmış. Ben bir koşu evden alıp geleyim. Torunum. Ben eve varıp geleyim. Sen de kardeşine sahip çık.
Çabuk gel dede.
Hadi.
Ya kızım boşuna telaş ediyorsun ha. Bak Şivan'ın da telefonunu açmıyor. Demek ki bir problem yok ki herkes rahat rahat uyuyor yani.
Baba ben Şivan Kahya'yı da abim de iyi tanırım. İkisi de telefonlarına bak.
İlaçlar içmiş. Hastanın bilinci kapalı olduğu için kusturamıyoruz.
Ne olacak peki doktor? Kızım yaşayacak mı?
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Öncelikle hastanın midesini yıkadık. İlaç tedavisine de başlayacağız. Allah'tan ümit kesilmez. Güçlü olun, olur mu?
Doktor hanım, kızımın kendini öldürmek istediğini kimseye söylemesek namusumuz şerefimiz iki paralık olacak.
Kızın ölümle pençeleşiyor. Sen nelerle uğraşıyorsun? Ayıp ya, utanın biraz.
Haklısınız. Ne deseniz haklısınız.
Baba, baba.
Baba, baba.
Baba.
Baba. Baba, annem ölüyor, yetiş kurtar anamı.
Baba anama yardım et.
Sen git de içeride karının ölüsünü öp.
Geçmiş olsun Cihan Bey.
Durumu nasıl?
Eşiniz çabuk kana karışan ilaçlar içmiş. İlk müdahalesi yapıldı. Önce midesi yıkandı, şimdi de bağırsaklarını temizleyeceğiz.
Yani?
Şunu açıkça söylemek istiyorum. Eşinize vereceğimiz ilaç sabaha kadar yavaş yavaş gitmesi gereken bir tedavi. Durum sabaha karşı ancak belli olur. Sabırlı olmalısınız Cihan Bey. Çünkü maalesef hayati tehlikesi hala devam ediyor.
Sağ olun doktor hanım.
Baba annem iyi olacak mı?
Baba anamızı görmek istiyoruz.
Siz hala ondan medet umun. Ananız içeride onun yüzünden yatıyor.
Yeter!
Ben size öğretemedim. Siz ağa tohumusunuz. Başınıza ne gelirse gelsin ağlamak yok. Dimdik ayakta duracaksınız. Zaten bu acizliğinizi de ananızdan aldınız. Kızım bu haldeyse kabahati kendinde ara. Ağa karısı gibi davranamayacaksa ne halt etmeye bana verdin? Benim yanımda kimse acınacak halde duramaz. Çünkü ben kimseye acımam.
Hadi gidiyoruz. Zaten ananızı göstermiyorlar. Siz de yatın da yarın geliriz. Ananıza burada bakarlar. Ben de size sahip çıkarım. Nasıl olsa babanızın kimseye sahip çıkabildiği yok.